Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin'in bugünkü setten gelen muhteşem videosunu takdim ediyoruz. İşte yine Hande Erçel kayda aldı ve paylaştı ve geleneksel arabada şarkı söyleme videosu. Tabii ki geçen sezonlardan izleyenler biliyor ki Kerem Bursin bunu sık sık yapıyor. Tabii ki bu tarz görüntüler fanları sevindiriyor. Çünkü herkes heyecanla 9 Haziran'ı bekliyor. Bakalım yeni sezonda neler yaşanacak? Herkesin en çok da merak ettiği Eda ve Serkan'ın ayrılık nedeni. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.